Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Yine bir Steam indirim videosu ile beraberiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın diyerek hemen oyunlara geçelim. İyi seyirler. BloodySpell için yarı hack and slash ve yarı Souls-like bir oyun desek yanılmış olmayız herhalde. Öncelikle şunu belirteyim, görsel olarak ilgi çekici ve seksi karakterler kullanmak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Tabi oyunun tek özelliği bu değil. Aksiyon olarak da oldukça tatmin edici bir oyun var karşımızda. beş farklı silah türünün bulunduğu oyunda hangi silah türünü kullanırsak o silahın seviyesi artıyor ve bu sayede kazandığınız puanlarla o silaha has özellikler de alabiliyorsunuz. BloodySpell yüzde yetmiş beşlik bir indirimle kırk dokuz nokta yirmi beş T L. Bu oyun için gönül rahatlığıyla top-down kamera açısını kullanan ve orta çağda geçen bir G T A oyunu diyebiliriz. Ana hikayenin yanı sıra içinde yapması keyifli birçok yan görev de barındıran Rustler fena sayılmayacak bir görselliğe sahip. Oynanışta hem kamera açısı hem de yakın dövüş sistemi sebebiyle ufak bir alışma süreci gerekse de sonrasında gayet keyif alacaksınız. Rustler Grand Theft Horse yüzde yetmişlik bir indirimle yüz iki nokta altmış T L. Klasik Resident Evil oyunlarından esinlenen ve kurgusal Kensite kasabasında geçen bir hayatta kalma korku oyunu olan Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz oyununda biyolojik bir kazadan ötürü mutasyona uğramış zombi ve benzeri düşmanlarla mücadele eden birkaç karakter ile sırasıyla oynuyoruz. Eğer Resident Evil iki Remake size pahalı geliyorsa ya da onun kadar kaliteli olmasa da ona benzer başka bir oyun arıyorsanız Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz yedi nokta elli T L'lik fiyatı ile sizleri bekliyor. Quest Hunter oldukça şirin görsellere sahip olup hikayeden ziyade basit ancak eğlenceli oynanışı ile insanı kendine çeken bir aksiyon rol yapma oyunu. Asıl zevki co-op olarak çıkan oyun dört kişiye kadar oyuncu desteğine sahip. Quest Hunter yüzde seksenlik bir indirimle otuz sekiz T L. DISTRAINT, piksel grafik sanatını kullanan ve Türkçe dil desteğine de sahip güzel bir psikolojik gerilim oyunu. Bir haciz memurunu canlandırdığımız oyunda insanların mülklerini ellerinden almaya çalışıyorken bir yandan da bunun ne kadar etik bir durum olduğuna dair iç çatışmalar yaşıyoruz. DISTRAINT yüzde seksen beşlik bir indirimle sekiz nokta on T L. Hazır ilk oyundan bahsetmişken ikinci oyunu da es geçmeyelim. Hikayeyle ilgili ne söylersem ağır spoiler olur çünkü DISTRAINT iki ilk oyunun sonrasını konu alıyor. Ancak şunu söyleyebilirim, ilk oyundaki özellikle hikaye anlamındaki kalite burada da devam ediyor. Türkçe dil desteği de bulunan DISTRAINT iki yüzde seksen beşlik bir indirimle on dört nokta yirmi beş T L. Oldukça sevilen platform serisi olan Trine oyunlarından tanıdığımız Frostbite'ın yaptığı Nine Parchments, izometrik kamera açısıyla oynadığımız bir aksiyon rol yapma oyunu. dört kişiye kadar co-op desteği de bulunan oyunda kayıp olan dokuz parşömeni arayan büyücü öğrencileri kontrol ediyoruz. Nine Parchments yüzde yetmiş beşlik bir indirimle sekiz T L. Macera, gizlilik ve platform öğeleriyle bezenmiş INSIDE, atmosferi ve insana hissettirdiği farklı türde duygular ile türünün en etkileyici örneklerinden. Hikaye anlatımı olmayan yapımda kendimizi karanlık bir ormanda yalnız bularak başlıyor ve oyun boyunca birbirinden farklı distopik mekanlarda ilerliyoruz. INSIDE yüzde doksanlık bir indirimle on üç T L.
Medeniyetin yok olduğu bir dönemde ve kuruyup çorak arazilere dönen okyanusta tekerlekli denizaltı benzeri bir araçla dünyayı dolaşıp medeniyetten geri kalanları görmek ister misiniz? Cevabınız evet ise FAR oyununun yaptığı işte tam olarak da bu. FAR Lone Sails etkileyici bir atmosferde ve güzel müzikler eşliğinde bazen önümüze çıkan bulmacaları çözüp ilerlediğimiz ve bunu yaparken aracımıza yükseltmeler de uygulayabildiğimiz harika bir oyun. FAR Lone Sails yüzde yetmiş beşlik bir indirimle altı nokta yirmi beş T L. Evet, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videoma like atmak. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.